O yüzden Cumhurbaşkanlığı aday ofisimiz bir partiye ait değildir. Elbette mekan Cumhuriyet Halk Partisi'nindir ama unutmayın ki mekanın adı da baba evidir. Herkes baba evine doğar, büyür. Sonra kimi daha ırağa gider, kimi yakında kalır, kimi içeride kalır. Kimi daha büyüğünü arar, kimi küçüğünden yetişir, yetinir. Ama herkes bilir ki başım sıkışırsa, dara düşersem baba evinde çay demlidir, çorba kaynamaktadır, baca tütmektedir. İşte gün o gündür ve Türkiye'nin bütün demokratlarının, sosyal demokratların, muhafazakar demokratların, milliyetçi demokratların, liberal demokratların, Kürt demokratların, sosyalist demokratların hep birlikte birleştiği yer baba evidir ve bu baba evi bir partiye ait değildir.